Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, saat 16.01'de kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haber ile karşınızdayız. Endeksin bugün çok oynak olduğunu ve 0.50 gibi bir negatiflikle kapattığını belirtelim ve haberimize geçelim. Temapol Polimer Plastik ve İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi maddi duran varlık alımı ile ilgili bir bilgilendirmede bulundu. Daha doğrusu yatırım arkadaşlar, makine yatırımı ile ilgili. Evet, yüzey kaplama makinesi satın alınmış 57.6 milyon değerde. Evet, 57.6 milyona makine alınmış. Şirketimizin 9. ayın 1 2023 tarihinde kamu aydınlatma platformuna bildirmiş olduğu yüzey kaplama makinesi yatırımı ile ilgili olarak makine kurulumunu tamamlamış olup söz konusu makinede test üretimlerine başlayacağımızı kamuoyunun bilgisine sunarız. Evet, gelişmekte olan hisseler, şirketler Borsa İstanbul için ve bizim gibi küçük yatırımcılar için oldukça önemlidir ve bu şekilde Ziraat Katılım Bankası Anonim Şirketi'nin aracılık ettiği önemli bir makineyi satın almış gözüküyor arkadaşlar. 57.6 milyona Temapol Polimer Plastik ve İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Şirketi gelecekte olumlu etkileyecek bir yatırım. Hepinize selamlar, saygılar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız ve beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz.